Bir karakter fandom tarafından başka bir karaktere yakıştırılabilir. Ki bu oldukça normal bir durum. Ama içlerinde bazıları var ki anormalliğe, hatta korkutucu seviyelere ulaşabiliyor. Açıkçası ben bu yakıştırmaların çoğunun troll olduğunu düşünsem de küçücük bir ihtimal bile olsa gerçek olma ihtimalleri de var. Ve umarım bazıları gerçekten de gerçek değildir. Yani lütfen olmasın. Akıl sağlığınızı korumak amacıyla vitesi yavaş yavaş arttıracağım. Ben sizler için bu derlemeyi yaparken en korkuncundan en masumuna hepsi rastgele önüme geldi. Ve akıl sağlığım gerçekten hiç iyi durumda değil. İşte bu yüzden bana akıl hastanesi masraflarında destek olmak isterseniz katıl butonlarım açıldı. Eğer ilgimi çekmedi diyorsanız da sizden kibarca beğeni ve abonelik istemek durumundayım. Kibarca. Şaka yaptım, şaka yaptım. Hadi artık soytarılığı bırakıp biraz ciddileşelim. Birinci vites. Akıl sağlığı seviyesi yüzde yüz. Bu viteste her şey normal ilerliyor. Genellikle mangakalar tarafından kabul görülen veya olmalarında bir sakınca olmayan çiftler görüyoruz. Eğer şimdi sayacağım karakterleri ya da benzerlerini yakıştırdıysanız siz iyi bir insansınız. Devam edin. Vegeta Bulma, Goku Chichi, Naruto Hinata, Luffy Nami veya Luffy Boa Hancock, Lucci Natsu ya da Light Misa gibi. Bir saniye lan, aralarda bir tane yanlışlık var gibi. Düşündürücü. Boğa ile Luffy tanıştığında Luffy reşit miydi? Yo, değildi. Siktir git ikinci vitese, ne arıyorsun burada? Şimdi Light'la Misa da çok masum değil gibi ama ikinci vites daha sıkıntılı. O yüzden siz kalabilirsiniz, sıkıntı yok. İzin verdim size. İlk taraf sallantılı olsa da genel olarak normal sayılabilecek çiftler var. Öyle üstüne bunun haricinde çok da konuşabileceğim bir şey de yok. Normal la işte. Dümdüz normal. Bu kısım için yorumlarım bu kadardı. Hadi artık diğer vitese geçiyoruz. İkinci vites. Akıl sağlığı durumu yüzde elli. Artık bu noktadan itibaren işler ufaktan kızışmaya başlıyor. Gördüğümüz zaman çığlık atmamıza sebep vermesi de görünce ulan ne alaka şimdi bu oluyoruz. Bak mesela ilk örnek olarak Bakugo ile Deku. Bak baştan söyleyeyim, benim My Hero Academia kitlesiyle hiçbir derdim yok. Oğlum niye bulmuyorsunuz böyle bir şey yapan adamı? Kardeşim deyin, yapma böyle bir şey. Zaten insanlar bize böyle ön yargılı, gel kıralım o ön yargıyı deyin. Bu ikisi ne alaka lan şimdi? Ha bak, bunu homofobiklik olarak algılamayın. Açık konuşayım, benim kimin kime yöneldiği umurumda bile değil. Ama bu iki karakter hikayede böyle yansıtılmıyor. Ne Deku'da ne de Bakugo'da böyle bir yönelim var. Bak hemen başka iki örnek. Luffy Zoro ile Sanji Zoro. Buyur. Lan bak, One Piece evreni dediğin zaman seni sayısız bir karakter havuzu karşılıyor. İnanılmaz büyük bir evreni var. Ve gidip o kadar karakter arasından bunları mı gemiledin gerçekten? Tamam aynı gemideler de öyle değil ya. O ship bu ship değil be kanka. Bu arada hala anlamadıysanız hani ship gemi demek ya. Ben de gemiledim diyorum, shipledim falan. Hani yüzde yüz çeviri şakası. Hani şey gibi düşünün mesela. Waterfall şelale ama ben ona şey diyorum. Düşen su. Hani öyle kurmaya çalış. Oho, her şakamı anlatacaksam olmaz böyle ya. Anlamıyorsunuz ki beni. Tamam ben bir daha şaka yapmayayım o zaman. Yapmayayım ben bir daha şaka falan. Benim kopartan dümenden yükselişi gördünüz mü? Oho, Neyse tamam dur dur videonun sonu gelmeyecek. İşte bunların haricinde de Boa ile Luffy'yi ekledim buraya. Şimdi bak neden üçüncü değil de ikinci vites? Tamam şimdi bir underage muhabbeti var. Reşit olmama durumu var ortada. Ama yani şimdi Luffy lan bu. One Piece evreninde yaşasanız kaçınız Luffy'ye yükselmezsiniz? Mümkün mü lan böyle bir şey? Keşke o minik ayaklarını gerdirip gerdirip ağzımın ortasına ok gibi fırlatsa. Ben de ham yapsam o ayakları. Onun o hasır şapkasını yerim lan ben. Bir de zaman atlaması sonrasında zaten reşit duruma da geçiyor. O yüzden yarı yarıya. Yani ikinci vites iyidir bence. Neyse bu kısmı da salıyorum, artık son kısma geçelim. Artık bu dakikadan itibaren göreceklerinizden ben sorumlu değilim. Bak uyarıyorum baştan. O zaman hazırsanız üçüncü ve son vites. Üçüncü vites. Akıl sağlığı sıfır. Şimdi göstereceğim şiplerin hepsinin açıklamasını istiyorum. Ben bunları neden gördüm? Açıklayacaksınız lan bana. Hatta akıl sağlığı seviyemi de daha iyi anlamanız için sağ üstte bıraktım. Bak hemen başlıyoruz. bir. Griffith Guts. Ay, sıkıntınız ne acaba sizin ya? Oğlum aynı Berserk'i okumuş olamayız be. Ulan bu ne lan? Meşrebine soktuklarım bu ne? Ulan şu görseli hazırlarken odaya biri girse nasıl açıklayacaksınız? Hadi anlat, merak ettim. Hani ne diyebilirsin maksimum? Hani şaka yapıyordum desen o da kurtarmaz. Hani desen ki ben bu ikiliyi gerçekten şipliyorum. Ben de sana derim ki ben de seni cilalıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Ben de bunu yapmak istemezdim ama hayat beni bunu yapmaya itti. Olur mu abi? Guts gibi karakter getirmişler yanına bir tane kar tanesi saçlı Rapunzel. Hayır bir de her şeyi geçtim. Griffith yani. Bak Griffith. Yedi cihanın gördüğü en büyük evladı. Neyse abi içimde karıncalanmalar ufaktan başladı. Ben geçiyorum bunu. Bir diğeri Kaska Griffith. Ha ananızı. İçimde patlıyor, yemin ederim içimde patlıyor. Bak yarım saattir YouTube'un politikalarıyla bakışıyorum. Ha saygıdeğer YouTube yetkilileri. Ha bize bir, bir saat izin verin. Ha görelim bakalım ha bu Griffith'in annesi ne kadar şımarıkmış. Neyse ben Griffith'i komple geçiyorum ya, artık yok Griffith falan. Zaten elemanın suratını görmeye dayanamıyorum ben. Biraz hızlandırıyorum. Dio Jonathan, Dio Giorno. Ulan baba oğul onlar. Pucci Weather Rap, kardeş onlar. Jotaro Jolin, baba kız onlar. Hisoka Gon, Gon çocuk. Ulan çocuk da be. La bu şipler ne? Şip yapmanın da bir dozu vardır. Kaçırmayın o dozu. Yeter abi ben gidiyorum ya. Valla sinir sağlığımı çok kötü etkiledi bu video. Benden bu kadar. Daha da bakmıyorum. Hadi dağılalım artık.